Kapı önünde durmayalım, açılmıyor.
Ya kapı açılmıyorsa otobüs doldu demektir. Daha nereye yolcu alacaksın şoför bey?
Allah Allah. Sana mı soracağız? Beğenmiyorsan taksi tut birader.
Hazır sen beğenmiyorsan taksi sür hemşerim.
Ne diyorsun sen ya?
Ayakta yolcu taşımak yasak değil mi diyor.
Okuman yazman yok galiba ha? Binerken okumadın. Bu otobüs belediyeye bağlı. Resmi araç. Devlete yasak olmaz.
Ya olur mu öyle şey? Yasalar herkes için eşittir. Kendi çıkardığı yasalara devlet uymazsa vatandaş olarak biz niye uyalım?
Sen devlete karşı mı çıkıyorsun?
Haşa. Hiç öyle şey olur mu? Devletimiz kutsaldır. Ben vatandaş olarak devlete karşı çıkmıyorum da. Yani devletin vatandaşa karşı çıkıyor mu ondan çok emin değilim şoför bey. Ya biz vatandaşlar olarak yeri geliyor devlete kolumuzu, bacağımızı veriyoruz. Yeri geliyor maalesef evladımızı veriyoruz. O koca devletimiz, büyük devletimiz şu güzel vatandaşına bir kıçlık yer veremiyor mu şoför bey, ben onu diyorum. Büyük yüce devletimiz her bakanına, her vekiline, her bürokratına, müdürüne koltuk veriyor da şu güzelim vatandaşa kıytırık bir belediye otobüsü koltuğu veremiyor mu? Onu soruyorum.
Bravo. Bravo. Bravo hemşerim. Bravo.